Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu, konu anlatım videomuzun dönme dönüşümü olacak. Ana başlığımız bildiğiniz üzere dördüncü dönem eşlik benzerlik ve geometrik dönüşümler. Arkadaşlar daha önce ne yaptık biz hep beraber? Hop, yansıma dönüşümünü konuştuk. Öteleme dönüşümünü, aralarındaki ilişkiyi konuştuk. Şimdi de son olarak dönme dönüşümüyle arkadaşlar geometrik dönüşümler konusunu nihayetlendireceğiz. Buraya ben oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Öncekiler nerede merak edenler için. Bütün konu anlatım videolarını arkadaşlar burada oynatma listesinde toparladım. Bu oynatma listesine tıklayınca arkadaşlar tamamını sırasıyla bulabilirsiniz. Devamı da gelecek biliyorsunuz zaten. Geleceğinde de şu konulara değineceğiz, eğileceğiz inşallah. Ayrıca ders kitabının çözümleri, sınıfça ölçme etkinleri, M E P yazılı hem matematik hem fizik arkadaşlar unutmayın kanalımızda mevcut. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz yeni müfredat çalışmaları için arkadaşlar. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım detaylı olarak. Arkadaşlar bu dönme dönüşümü şuradan kaynaklanıyor. Şöyle kaynaklanıyor demeyelim de şöyle oluyor. Aslında bak bu cismi aldım. Şu noktaya göre döndür dediğimizde ne yaparız? Şöyle döndürürüz değil mi? Bak böyle döndürürüz. Bundan önce şunu söyleyelim. Kesişen doğrulara göre iki kez yansıma dönüşümü. İşte bu arkadaşlar tam bir dönme dönüşümüdür. Şöyle ki bak şu şekli aldım arkadaşlar. Yansıma yapıyorum. Bak buradaki mesafeyi dik gittim, dik geldim, C'yi aldım. Sonra A'yı gönderdim. Aynı mesafe olarak değil mi? Şunlar aynı mesafe gitti. B'yi de gönderdim. Şeklimizi yaptık. Şimdi ikinci kez arkadaşlar bu sefer şu doğruyu alıyorum. Bu doğruya göre bunu yansıtıyorum. Bak yansıttım. Yansıttım. Bunu da yansıttım. Bu da buraya geldi. Arkadaşlar oluşan şekil bu. Ve diyor ki bana ve gerçekten de öyle, şimdi test edeceğiz. Düzlemde bir şekle kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez yansıma dönüşümü uygulandığında açalım. Yani şu şekle kesişen iki doğru bunlar. İki kere yansıma yaptık. Birinci yansıma, ikinci yansıma uygulandığında şekil üzerindeki noktalar çembersel bir yolu çizer ve görüntüleriyle eşleşir. Görüntüleriyle eşleşir ne demek arkadaşlar? A B C üçgeni eştir A çift üssü, B çift üssü, C çift üssü üçgenine. Bu üçgenle bu üçgen eştir. Ya bir dakika ya, bir dakika. Çembersel yolu izliyor lafı benim kafama takıldı. Hemen aldım pergelimi elime. Kesişim noktalarına koydum merkezi. A noktasına koydum. Bakın arkadaşlar A noktası bu kadar uzaklıkta değil mi? Güzel. Şuradan görüyorum. Bak ben buradan bir şekil çizdiğimde, şöyle çember çizdiğimde gerçekten bu A noktası bu çemberin üzerinde mi? Çembersel gidiyor mu? Vallahi gidiyormuş değil mi? Aynen öyle. İnanmadıysak bir de C'ye bakalım. Koydum. Siz de burada evde deneyin arkadaşlar. Pergel bu işe yarar. Bak pergeli koydum. Çizdim.
Çizdim. Vallahi oldu. Bu da arkadaşlar gördüğünüz üzere C'nin o C noktaları da çembersel bir yol izledi. Bütün noktaları bu çembersel yörüngeyi izledi arkadaşlar. Harika. Diyor ki şekil üzerindeki noktaların görüntüleri, şuradaki bütün sonsuz nokta, burada sonsuz nokta, her bir noktanın doğruların kesim noktası etrafında ve doğrular arasındaki açı ölçüsünün iki katı kadar açıyla belirli bir yönde hareket etmesi sonucuyla oluşur. Allah Allah, bir şey daha çıktı karşımıza. Arkadaşlar sıkı durun. Bak buradaki hikayede şu. Şimdi şuradaki açının iki katı gidecek diyor. Gel bir bakalım. C'yi alalım. Arkadaşlar şurayı geldim bak çizdim. Şurayı da çizdim. Şimdi bu arkadaş buradan buraya ötelendi. Şunlar aynı üçgenler biliyorum. Şuralara açılar söylerim. Burası alfa kadar olsun. Burası da alfa kadar açısı olsun mu? Olsun. Aynı zamanda bu arkadaş arkadaşlar hop şuradan da ötelediğimde şuraya geldi. Bak burası da beta kadar olsun. Şu açı da beta kadar. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar doğrular arası doğrular arası açı. Ne kadar? Bak alfa artı beta kadar. Alfa artı beta. Peki benim C noktasına kadar döndü. C, C üssü arkadaşlar. O da iki tane alfa artı iki tane beta döndü değil mi? Bak iki tane alfa iki tane. Arkadaşlar al iki parantezine iki tane alfa artı beta. Buyur. Gene ispat ettik. Ya arkadaş bu noktaların dönme açısı bu doğruların arasındaki açının iki katı oldu meğersem. Çak triği. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Dönme dönüşümü budur arkadaşlar. Dönme dönüşümün özelliklerini e, geleneksel e, şeylerden de konuşacağız arkadaşlar. Oradan da e, ayrıca konuşmuş olacağız. Bunları söyledik. Okuyalım. Kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez uygulanan yansıma dönüşümlerinin oluşturduğu dönüşüme dönme dönüşümü denir. Ahanda gerçekten öyle oldu. Dönme dönüşümü yaptı. Doğruların kesim noktası. Ahanda bu nokta. O noktası diyelim biz buna. Dönme merkezidir. Evet, dönme merkezi. Doğrular arasındaki açının ölçüsünün iki katı olan açı ölçüsü değeri ise dönme açısı olarak adlandırılır. İşte aralarındaki açı ne kadar? Alfa artı beta. Bunun iki katı bu. İşte dönme açısı da arkadaşlar bu kadar. İki tane alfa artı beta. Yani burası on beş derece, yirmi derece olsa ne olur toplamları? otuz beş, dönme yetmiş derece olur. İki katı. Okey tomento. Nefissimo. Harika arkadaşlar. Ve o can alıcı şeye geldik. Bu dönme arkadaşlar, dönme dönüşümünün bileşenleri kim? Dönme merkezi. Bir kere sana söylemeli. Bak bu şekli döndüreceğim şimdi. Ama nereye göre? Noktayı söylemem lazım. Dönme merkezi.
E bir de yönü söylemem lazım değil mi arkadaşlar? Yön söylemem lazım. Bir de açı değerini. Ne kadar döndüreceğim değil mi? Ben bunu tamam döndüreceğim ama sağa mı döndüreceğim, sola mı döndüreceğim? Bir de kaç derece döndüreceğim? İşte arkadaşlar dönme merkezi ve dönme açısı. Şimdi dönme açısı deyince arkadaşlar yönü de belirttiği için tek bir kelimeyle geçmiş. Dönme açısı, çünkü bunu da söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Trigonometride saat yönünün tersi arkadaşlar. Saat yönünün tersi artı yöndür. Tamam mı? Yani kırk derece deyince ben bunu buraya doğru kırk anlarım. Eksi otuz derece dese şöyle otuz derece anlarım. Bunu dokuzuncu sınıfta bilmene gerek yok ama neden sadece dönme açısı dediğini bil diye söyledim. Okey to, harika. Dönme dönüşümünün bileşenleridir. Konu kapanmıştır arkadaşlar. Şimdi bu dönme dönüşümünün özelliklerini zaten konuşmuş olduk. Şurada da özet yapacağız. Arkadaşlar sıkça kitabımızdan da hemen kopyamızı çekelim. Bir sürü şeyler var. Bak mesela burada dönme dönüşümü bulalım. Ben buldum bir tane örneğin. Bak şu şekle bir bakar mısın? Şu şekli gördün mü? Şöyle kabaca çizeyim. Bunu gördün mü? Bak bu arkadaş şunun etrafında önce madem pozisyonda bak doksan derece döndüğünde buru oluşur değil mi? Bak doksan derece döndürdüğünde buraya gelir. Pozitif yönde. Daha sonra bir doksan daha döndürünce buraya gelir. Ya da bak buna göre yansımasını alıyor. Görüyor musun? Bak bu doğruya göre yansımasını alıyor. E bu doğruyla bunun arasında kırk beş derece var. doksan derece döndü. Bir daha yansıma al. Al sana bir yansıma daha. Şuraya göre aldım bu sefer yansımayı. Bak yüz seksen derece döndü. Bir yansıma daha aldım. iki yüz yetmiş derece döndü. Bir tane daha alınca üç yüz altmış derece kendine geldi. Değil mi? Bak bu motiflerde çokça görebiliriz arkadaşlar bunlardan. Ee, örneğin bak şu şekli yüz seksen derece döndürünce şuraya, şu noktaya göre oraya alır. Örneğin bak burada da yine çok güzel var. Şurayı tarayayım. Bak bu arkadaşı şu merkeze göre arkadaşlar bak belli bir açıda şuraya gelir. Daha sonra şuraya gelir. Ee, dönme dönüşümü yapılmış yani. Anlaştık. Bunları çok çok sıkça görebiliriz ki kitabın hem sorularında var arkadaşlar. O sorularına bakınız. Örneğin bak yine burada şuraya göre bak şu iki üçgen hem öteleme var hem de belli bir noktaya, şu noktaya göre bir dönmesi var. Değil mi arkadaşlar? Dönerek de kırk beş derece olduğu için aynı şekli alıyor gibi. Ya da şunu merkeze. Ha, bu merkeze göre mesela şunu belli bir mesafe döndürüyor, buraya geliyor. Döndürüyor, döndürüyor. Bak full döndürmüş. Merkez neresi? Burası. Dönme merkezi. Anlaştık değil mi? Harika. Hadi gel özetlerimizi de yapalım arkadaşlar. Dolayısıyla böylelikle geometrik dönüşümlere de noktayı koyalım. Ama bak burada şunu unutma sevgili arkadaşım. Asıl hedefimiz eşlik benzerliğe yürümek.
Takip eden hususlar daha da önemli. Sen burada geometrik dönüşümleri eyvallah anladın ettin. Ha bir de şey dedim ya, madem hadi şey yapalım arkadaşlar. Bir de koordinat sisteminde bir noktayı döndürelim mesela. Bak şu A noktası olsun. A noktası oku bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, eksi altı. Burası da iki. Eksi altıya iki noktası. Arkadaşlar A noktasını sağa doğru saat yönünde, yani negatif yönde doksan derece döndürelim. Nerede ama neye göre? Orijine göre. Heh, orijine göre. Orijine göre. Arkadaşlar bak ben bunu en kolay şöyle yapıyorum. Şu arkadaşı şöyle bir yapıyorum. Tamam mı? Şöyle. Şurasını döndürüyorum. Tam doksan derece. Ne olur? Burası altı birim olur. Şuraya gelir. Şekil bu hale alır değil mi? Bak. A noktası da burasıydı. A'nın görüntüsü burada olur. Bu arkadaşta ne olur? ikiye altı noktası olur. Anlaştık. Güzel. Bunu çok detaylı ilerleyen sınıflarda on, on bir, on ikilerde daha detaylı göreceksin. Ama sen şimdiden bak orijine göre pır, noktayı çevirdin. E zaten şekiller de arkadaşlar nokta nokta döndürülüyor. Hadi okuyalım, nihayetlendirelim. Özet yapalım. Dönme dönüşümü düzlemdeki tüm noktaları dönme merkezi ve dönme açısı, bak tam doksan derece, yardımıyla belirli bir yönde hareket ettirerek yine düzlemdeki tüm noktalara dönüştüren bir dönüşümdür. Hop, konu kapanmıştır. Bir şekle dönme dönüşümü uygulandığında şekil üzerindeki herhangi bir nokta ile bu noktanın görüntüsünün dönme merkezine uzaklıkları birbirine eşit olur. Asla değişmez. Örnek, bak burada A ne kadar uzaklıktaysa A üssü de o kadar uzaklıkta, A çift üssü de o kadar uzaklıkta. Şunlar da aynı uzaklıktır arkadaşlar. Okey tomento. Harika. Hatta gel B için de yapalım bunu. B bu kadar uzaklıkta, B bu kadar uzaklıkta, B üssü bu kadar uzaklıkta. Harika. Bir şeklin dönme dönüşümü altındaki görüntüsü ile şekil eştir. Eştir. Bak onu en başta söyledik zaten. Eştir arkadaşlar. Bütün kenar uzunlukları, iç açı ölçüleri hepsi birbirinin tıpatıp aynısıdır. Eş demek zaten bu üçgen dönse de, bak dönse de dönse yine aynı üçgen olma vasfını koruyor. Eh, e sonuç olarak arkadaşlar geometrik dönüşümleri şimdi özetleyelim. Madem geometrik dönüşümleri bitiriyoruz, nihayetlendiriyoruz. Diyor ki şair, geometrik dönüşümler düzlemdeki tüm noktaları yine düzlemdeki tüm noktalara birebir Eşler. Birebir eşler arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok olmaz. Ekstradan bir nokta gelmez. Geometrik dönüşümler uzaklıkları koruduğundan açıları da korur. Bu nedenle bir şekil ile şeklin dönüşümler arasındaki görüntüleri eştir. Ne yaptık arkadaşlar? Her üç e, testte de bak hep eştir dedik. Hep eştir dedik. Nerede dedik bunda da? Bak burada da eştir dedik. Burada da eştir dedik. Eş olurlar yani. Asla şekil değişmiyor. Çünkü uzaklıkları muhafaza ediyor. Kenar uzunlukları aynı. Değil mi? Bak mesela bu A noktasının orijine olan uzaklığı hep aynı kaldığı gibi. Burada da olduğu gibi. Burada arkadaşlar A B uzunluğu ne kadar ise A üssü B uzunluğu da o kadardır. A çift üssü B çift üssü uzunluğu da ahanda tam o kadardır. Anlaştık mı? Harika. Arkadaşlar yine içim çok rahat, böyle içime sinen bir konu anlatımı oldu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ne yaptık? Eşlik benzerlik konusundaki ilk konuyu halletmiş olduk. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar, şimdi, şimdi sana hatırlatacağım. İki üçgen eş veya benzer olma asgari koşullarını konuşacağız arkadaşlar. Nerede? Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Konu anlatım videoları oynatma listesinde. Ayrıca bunları da bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.